Herkese yepyeni bir günden, yepyeni bir videodan tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber hatırlarsanız iki bin yirmi dört yılında zengin edecek temettü hisselerini değerlendirip yorumluyorduk ve ilk hissemiz olan Doğuş Otomotiv'i sizlerle beraber değerlendirip yorumlamıştık ve gerçekten çok güzel bir etkileşim aldık ve bu seriye devam etmemi istediğiniz için bu serinin ikinci hissesiyle sizlerle beraber devam ediyoruz. Hem kar potansiyeli olsun hem de size iki bin yirmi dört yılında dağıtacağı temettü oranının yüksek olacağı için sizlere Tekfen hissesini seçip değerlendireceğim arkadaşlar. Tekfen hissesi hem iki bin yirmi dört yılında beklentiler anlamında gerçekten güzel kar potansiyeline sahip olduğu için hem de iki bin yirmi dört yılında güzel bir temettü potansiyeline sahip olduğu için de siz değerli yatırımcılara çok güzel paralar kazandırabilecek bir şirket gibi duruyor. Sizin de elinizde Tekfen hissesi varsa sizin de yorumlarınızı merak ediyorum. Aşağı yorumlara yazmayı unutmayın. Sizin de aynı bu şekilde düşündüğünüz temettü hisseleri varsa da yine yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Elimden geldiğince tüm yorumları değerlendirmeye ve cevap vermeye çalışıyorum. Videolarımı beğeniyorsanız bir beğeni atmayı ve abone olmayı da unutmazsanız çok sevinirim. İsterseniz gelin Tekfen hissesinin destek ve direnç noktalarına bakarken aynı zamanda bilanço ve raporlarına bakarak güzel bir video değerlendirmesi yapalım. İlk olarak arkadaşlar iş yatırımın gördüğünüz gibi şu sayfasını kullanarak, bunu da isterseniz yorumlara sabitleyeyim, oradan siz de kullanabilirsiniz. Temettü verimi en yüksek hisseleri ve hedef fiyat olarak belirlenen hisselerin ne kadar kar potansiyeli olduğunu iki bin yirmi dört yılında bize beklentilerini buradan görebiliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Tekfen hissesinin temettü verimi bu yıl yine üçüncü sırada yer alıyor ve getiri potansiyeli olarak da şu anda gördüğünüz gibi iki bin yirmi dört yılında yüzde altmışa yakın bir kar potansiyeli mevcut. Yani iş yatırım tarafından beklentiler şu an yetmiş T L tarafları olmuş ve gördüğünüz gibi Tekfen hissesi şu an kırk dört T L fiyatlarında işlem görüyor. Hem getiri potansiyeli olarak alt tarafta olması nedeniyle hem de temettü veriminin gerçekten iki bin yirmi üç yılındaki güzel potansiyeliyle beraber iki bin yirmi dört yılında da güzel kar potansiyeline sahip bir şirket olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Hatırlarsınız zaten iki bin yirmi üç yılında elinde tutan arkadaşlarım biliyordur. İki kere temettü dağıtmıştı. Hem dördüncü ayda hem de beşinci ayda olmak üzere toplam temettü verimi yüzde sekize kadar çıkmıştı. Umarım iki bin yirmi dört yılında da yine bu beklentilerin üzerinde bir temettü dağıtmasıyla beraber şirketin yatırım potansiyeli de gerçekten güzel bir şekilde artar arkadaşlar. İsterseniz gelin sizlerle beraber şöyle bir teknik analiz değerlendirmesi yapıp yorumlayalım. İlk olarak Tekfen hissesine şöyle uzaktan bakacak olursak çok güzel bir kanal içerisinde olduğunu direkt olarak görebiliriz arkadaşlar. Hem alt bantta hem de üst bantta güzel bir kanalı takip ediyoruz. Bakın üst banttaki kanalı şu şekilde çizdiğinizde yine aynı noktalardan direnç noktası olarak belirlediğini direkt olarak görebilirsiniz. Bunu da hatta şöyle düzelteyim sizlere. Gördüğünüz gibi zirve noktamızda tam elli beş bandında tam kanalın üst bandına denk gelmiş. Kanalın alt bandında şuradan çizecek olursanız yine çok güzel bir şekilde destek noktaları sağlayarak gittiğini görebilirsiniz. Güzel bir üç, yükselen üçgen formasyonu yapıyor. Bunun da ileriki günlerde sıkışıp yukarıya doğru kırılmasıyla beraber yine çok güzel kar potansiyeli sağlayabilecek konumda gibi görünüyor. Yine kanalımızın bir orta bandı var aslında. Şöyle bakacak olursanız tam şuradan giden bir kanal orta bandı görebiliyoruz. Kanalın orta bandında ileriki günlerde yine önemli bir destek direnç noktası olarak değerlendirebiliriz aslında. Hatta şu anda bile neredeyse tam olarak ona değdiğini söyleyebiliriz. Daha doğrusu şöyle bakacak olursak tam olarak şu an bir önceki zirvemize değmiş. Biraz sonra yakınlaştırarak daha detaylı bir şekilde inceleriz. iki bin yirmi bir yılından itibaren, hatta iki bin on dokuz yılından itibaren güzel bir kanal içerisinde ilerliyoruz ve bu kanalın takibi her daim önemli arkadaşlar. Sürekli sizlere hatırlatıyorum, bakın çizgiler çizerek bile çok fazla karmaşık işlemler yapmadan çok güzel teknik analizler yaparak işlemler yapabilirsiniz ve bunlar emin olun sizlere çok güzel paralar kazandıracaktır. Bakın defalarca buralarda bir likidasyon bölgesi yaşamış, burada takılmış. Yine kanalın orta bandı olmasına rağmen çok güzel bir çalışma olduğunu görebilirsiniz. İlk olarak bakacak olursak zirve noktamızın elli beş T L'ler olduğunu görüyoruz. elli beş T L'lerden şöyle yüzde kırka yakın bir düşüş yaşayarak otuz üç T L bantlarına kadar bir geri çekilme görüyoruz arkadaşlar. Bakın zaten otuz üç T L bantları da defalarca bir likidasyon bölgesi oluşturmuş ve güzel bir destek noktası olacağını bizlere daha önceden söylemiş bir nokta. Bu nokta hem kanalın alt bandına gelmesi nedeniyle hem de güzel bir likidasyon bölgesi olması sayesinde güzel bir destek noktası oluşturmuş. Şu anda sadece likidasyon bölgelerine bakarak çalışma yapacak olursak bakın sizlerin de gördüğü gibi ilk direnç bölgemizin şurada bir oyalanma olduğunu görüyoruz ve yine aynı şekilde burada bir oyalanma olduğunu görüyoruz. Burası tam olarak kırk sekiz kırk yedi bant aralığına denk geliyor. kırk yedi kırk sekiz bant aralığı bizim için ilk direnç noktamız diyebiliriz arkadaşlar. Şöyle yüzde altıya yakın bir yükselişten sonra ilk direncimize yakalanmamız gayet olası olacaktır. Yukarıda ise zaten bir sonraki direnç noktamız bizim kendi zirvemiz olan elli üç bantları olacaktır. Bakın kırk yedi kırk sekiz bandını geriye çektiğimde hatırlayın bir önceki yani iki bin yirmi iki yılındaki zirve noktamız olduğunu görüyorsunuz. Yani sizlere şöyle söyleyeyim, kırk sekiz hadi kırk dokuz diyelim. kırk dokuz bandının üstünde, hatta kırk sekiz diyelim. kırk sekiz bandının üstünde bir gün kapanışı yapmasıyla arkadaşlar kendini direkt olarak atacağı tek nokta bir önceki zirvesi olacaktır. Ve buraya da hızlı ve ivmeli bir şekilde bile atabilir. Ha, buralarda bir oyalanma, bir geri çekilme görülebilir. Şöyle az da olsa aşağıya doğru. Ancak bunu kırmasıyla beraber zirvesini yenilemesi de gayet olası olacaktır. Şöyle zirve noktamıza da isterseniz bir tane direnç bölgesi çizelim ve alttaki destek noktalarımıza bakalım. Şimdi yine aynı şekilde destek noktalarımıza likidasyon bölgesi olarak bakacak olursak bakın iğne attığımız noktalara bakıyorum sadece gözümle. Direkt gördüğüm ilk nokta otuz dokuz bandı arkadaşlar. otuz dokuz bandı bizim için hayati destek noktası. Zaten burada da bir direnç bölgesi oluşturmuş önceden, bakın kırmızı barlar açmış ve burayı kırmakta zorlanmış. Burayı kırar kırmaz bakın nasıl yükselmiş. yüzde on üçe yakın yükselmiş. Aynı şey burada, burada da gerçekleşecek. Burayı kırar kırmaz direkt kendini yukarı banda doğru atmak isteyecek ve attığı gibi de şöyle yüzde on beşe yakın kar sağlayacak gibi duruyor. otuz dokuz seksen bantları bizim için güzel bir destek noktası ve ileride olur da altına düşersek diye önemli bir direnç noktası konumunda olacaktır. Çok kötü bir durum, savaş durumu ya da herhangi bir seçimde olası durumlarda arkadaşlar En alttaki destek noktamız şu anda gördüğünüz gibi daha önceden de destek bulduğumuz otuz üç bantları bizi çok güzel bir destek noktası olarak karşılayacaktır. Hem altta destek noktası olarak çok güzel bir likidasyon bölgesi bulmuşuz. Hem de yukarıda güzel bir örnek bularak güzel bir çalışma yaptığımızı düşünüyorum. Kanalın üst bandına bakacak olursak şu anda kanalın ilk hedefinin altmış T L bantları olduğunu görüyoruz. Yukarıda altmış T L bantları bizim için güzel bir hedef bandı olarak çizilebilir. Kanalın alt bandında ise şu an destek noktamızın bu bant aralığında otuz yedi otuz sekiz bant aralığını görebilirsiniz arkadaşlar. Yani aslında sadece şu an kanal bandına bakarak bile, şu kanalı çizerek bile Tekfen Holding'de alım ve satım bölgeleri çok rahat bir şekilde belirleyebilirsiniz. En son kanalın alt bandına değdiğinde yaptığı yükseliş gördüğünüz gibi yüzde yüz yirmi beşe yakın bir yükseliş yakalamış. Yine aynı şekilde kanalın alt bandına değmesiyle beraber yüzde yüze yakın bir yükseliş yakalaması yetmiş T L bantlarına kadar götürecektir. yetmiş T L'yi hatırlarsanız da iş yatırımın tam olarak hedefi olarak görebilirsiniz arkadaşlar. Bakalım gerçekten kanalın alt bandına değmesiyle beraber bu yükseliş serisini yakalayabilecek mi? Hatta yine bakın bir önceki kanalın alt bandına değmesiyle beraber yüzde yüz yirmi üçe yakın yine bir kar sağladığını görebilirsiniz arkadaşlar. Yani her değdiğinde aslında güzel bir kar yakalamış. Bakalım gerçekten bu aynı şekilde devam edecek mi? bir, iki, üç, dört. Şu an dördüncüyü yaşıyoruz. üç kere kanalın alt bandına değdiğinde yüzde yüze yakın bir kar sağladığını söyleyebiliriz. Hatta şurada şöyle küçük bir yükselişimiz var. Buna kadarmış. Bu da yüzde elliye yakın bir yükseliş yakalamış. Gerçekten bakalım ileriki günlerde bu yükseliş serisine devam edecek mi? İsterseniz gelin arkadaşlar bir de sizlerle beraber şöyle kısa bir Fibonacci çalışması yapalım. Yukarıdaki hedeflerimiz için bakacak olursak ilk olarak şuradan bir önceki zirvemizden tepemize çizeceğimiz bir noktayla beraber yukarıdaki zirve noktalarımızı belirleyebiliriz arkadaşlar. Yani bakın aslında yine çizdiğimizde bile bize güzel bir destek noktası veren üç yüz seksen iki bandına denk geldiğini görüyoruz. Hatta sizlere şöyle göstereyim bakın. Hatta arkadaşlar sizlere şöyle iki bin yirmi bir yılındaki yaptığımız zirveden ve dipten çizdiğim bir Fibonacci'nin nasıl çalıştığını göstereceğim. Yani iki bin yirmi bir yılından iki bin yirmi dört yılına kadar üç yıl geçmiş ve üç yıl önceki Fibonacci hedeflerinin çok güzel bir şekilde çalıştığını görebilirsiniz arkadaşlar. Hem destek noktası olarak bakın destek bulduğu noktanın yirmi dört bantları yani yedi yüz seksen altı bandı olduğunu görüyoruz. Bir önceki düşüşümüz yani bizim kendi düşüşümüz bu savaş döneminde olan Eylül Aralık ayında olan düşüşteki destek bulduğumuz noktaya bakın arkadaşlar altı yüz on sekiz bandına geliyor. Hatta satış yediği noktaya bakın arkadaşlar yine aynı şekilde elli beş bantları altı yüz on sekiz bandına denk geldiğini çok güzel bir şekilde görebilirsiniz. Şu anda bunun hedefinin bir üstte ise altmış iki T L'ler olduğunu görüyoruz. Yani şu anda bile şöyle Fibonacci kendi hedefine gidecek olsa bile yüzde otuz sekize yakın bir, yüzde kırka yakın bir kar potansiyeliyle karşımızda duruyor. Yani üç yıl önce çizdiğimiz bir Fibonacci çizgisinin bile çok güzel çalıştığını sizlere söyleyebilirim. Eğer buradan aldığımız bir Fibonacci hedefiyle beraber de hedeflerimiz sırasıyla altmış beş, onun üstünde yetmiş yetmiş beş hedefleri vardı iş yatırımın. Ancak bizim hedefimiz arkadaşlar eğer olur da bir iki sene sonrası için değerlendiriyorsanız doksan bir ve yüz on altı T L bantları Tekfen Holding için hedefler olacaktır. Zaten Tekfen Holding arkadaşlar özet raporlarında olsun, bilançolarında olsun karlılıklarına devam eden bir şirket. Gördüğünüz gibi çeyreklik satışlarında düzenli bir şekilde artış görüyoruz. Ancak çeyreklik net karında belirli oranlarda düşüşler de mevcut. Bilançolarını ve özet raporlarını böyle düzenli bir şekilde takip etmekte fayda var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi brüt karlarını iki bin yirmi bir yılından itibaren düzenli bir şekilde arttırmaya devam ediyor. Aralarda bazen düşüşler, bazen yükselişler var. Ancak yıl sonu raporlarına baktığınızda genel olarak bir yükseliş görüyoruz karlılıklarında. Bu yükselişlere ve bilançolara devam ettiği sürece, yatırımcılarına değer verdiği sürece de bu şirketin ileriki günlerde yine güzel kar potansiyelleri sağlamasını bekleyebiliriz arkadaşlar. Onun dışında bizim bu videoyu çekmemizin en önemli detaylarından birisi olan sermaye artırımı ve temettüleri olacaktır. Gördüğünüz gibi iki bin yirmi üç yılında iki defa olmak üzere toplamda temettü veriminin yüzde sekiz yüzde dokuza ulaştığı şekilde bir temettü dağıtmıştı. Zaten iki bin on beş yılından itibaren de düzenli bir şekilde her yıl temettü dağıtıyor ve temettü veriminin de ortalama yüzde dört olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Şirket yatırımcılarına değer verdiği sürece, temettü dağıttığı sürece ve güzel karlar açıkladığı sürece ileriki günlerde siz değerli yatırımcılara çok güzel paralar kazandırmaya devam edebilecek bir şirket gibi duruyor. Rakip analizine de bakacak olursak gördüğünüz gibi holding bazında Tekfen Holding'in on altı nokta iki milyar T L'lik piyasa değeriyle şu anda fiyat kazanç oranı yedi altmış iki, piyasa defter değeri ise arkadaşlar bir kırk. Yani bu şirket hem güzel temettü dağıtıyor, hem kar potansiyeli yüksek, hem de gerçekten kendi yatırımcısına değer veren bir şirket olmasına rağmen fiyat kazanç oranı şu an sektör ortalamasının altında ve piyasa defter değeri de aynı şekilde sektör ortalamasına çok yakın bir şekilde seyrettiğini görebilirsiniz. Fiyat kazanç oranı düşük, piyasa defter değeri ise ortalamalarda gezen bir şirketin ileriki günlerde yine güzel kar potansiyeli sağlamasını bekleyebiliriz. Yani aslında bakacak olursanız fiyat kazanç oranı şu an sektörün ortalamasına yakın. Yani ne çok yüksek ne çok düşük diyebilirim. Yani burada Sabancı Holding, Koç Holding gibi şirketler olduğu için çok düşük noktalara getirmişler fiyat kazanç oranını. Bahsettiğim gibi arkadaşlar Tekfen Holding gerçekten kendi yatırımlarıyla olsun hem de birçok aracı kurum tarafından tavsiye edilen bir şirket olarak görünüyor. Bakalım iki bin yirmi dört yılında beklentilerimizi karşılayacak mı? Gerçekten güzel temettüler dağıtarak güzel kar potansiyelleri bize sağlayacak mı? Bunların hepsini değerlendirip yorumlamaya devam edeceğiz. Teknik analizlerimize ve temel analizlerimizi de sürekli bir şekilde kontrol etmeye devam etmemiz gerekiyor. Sizin de elinizde Tekfen Holding hissesi varsa sizin de yorumlarınızı merak ediyorum. Aşağı yorumlara yazmayı unutmayın. Sizin de aynı bu şekilde değerlendirmemi istediğiniz hisseleriniz varsa da yine yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Videolarımı beğeniyorsanız bir beğeni atmayı ve abone olmayı da unutmazsanız çok sevinirim. Son bir hatırlatma olarak S P K uyarınca burada yaptığım analizler hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi içermemekle birlikte tamamen kişisel analizlerimdir. Lütfen siz de yatırım yaparken profesyonellere danışın. Şimdiden herkese bol kazançlar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın.